Bu jeller çok güzel ama bunda baloncuk var, bunda yok. O merhabalar arkadaşlar. Biz bugün slime yapacağız. Evet anne, gelir misin?
Değil mi? Taş kağıt makas yapalım pembe için.
Aa, anne.
Ben de pembe istiyorum. Pembe istiyorum. Pembe benim de olabilir. Benim de hakkım yani.
Ama ben yeşil istiyorum ya.
Bunu o zaman taş kağıt makasa gerek yok.
E, hakikaten.
Slime'larımız bunlar. E, tabii ki boraksımız var.
Ay. Arkadaşlar bu ne diye soracaksınız?
Evet.
Boya suyu.
Tıraş köpüklerimiz var. E, kremimiz var.
Arkadaşlar.
Ve e, şampuanımız var.
Evet.
Tamam mı? Şimdi malzemelerimizi koymakla başlayalım. Önce bakalım hangimizin slime'ı daha güzel olacak.
Evet.
Benim kadar berbat yapan bir benim kadar berbat slime yap, <laughs> yapan biri daha yoktur herhalde.
Ben başladım bile sen konuşurken.
Rengi çok güzel.
Anne çok güzel.
Aa, bu da çok güzel.
Ama benimkisinin yanında bir hiç.
Tamam. İyice sallayayım şöyle. <laughs> O kadar para verdik. O kadar para verdik. Bunların hepsini dökmemiz lazım.
Slime tıraş köpüğü olmadan olur mu hiç?
Saç kremi koyalım. Bu saç kremi mi?
Ay ben çok <laughs> koydum.
Anne bu saç kremi miydi?
O saç kremi ama çok koymayalım olur mu? Ben biraz abarttım tıraş köpüğünü.
Bence abartman iyiydi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Birazcık da şampuan koyacağım.
Ama birazcık.
Güzel koksun.
Ay. Şu an keşke kokusunu duyabilseniz. Evet, o kadar güzel ki.
Anne benimkini kokla.
Çok güzel kokuyor.
Benimkini kokla. Anne bak sen.
Of, seninki de güzel kokuyor.
Benimki daha mı güzel?
Aa, İkisininki de çok güzel kokuyor.
Ne diyorsun? <laughs> Hayır, ya hayır.
<laughs>
Seninkine karıştır. Ne diyordum? Boraksı karıştırırken benim slime hayalleri pörf sönüyor.
E ben bu yaptığım slime sana hediye ederim. Sen de bana et.
Olur. Çünkü bizim hiçbir challenge'ımızda ya da hiçbir oyunumuzda
Anne, senin parmağından da birazcık katar mısın?
kazanan ya da kaybeden yok. Biz bir şey kazanmaya çabalamıyoruz. Biz sadece eğlenmeye çalışıyoruz.
Birazcık seninkinden de.
Benim slime'ım bitti.
Arkadaşlar sim vardı. Sim getireyim mi ben?
Eh, aslında ben simi hiç sevmem. Yani simi hiçbir koşulda sevmem. Çünkü her yere dağılıyor, bulaşıyor.
Boraksı tam dökeceğim ama o kadar korkuyorum ki olmaz diye.
Ablamla da yaptım.
Heh, Melis'le de yapmıştım. Melis'ciğim, videolarımızı izlediğini biliyorum. Ee, bizim yanımızda olmak istediğini de biliyorum.
<gasps> Arkadaşlar benimkisi pasta gibi oldu.
Yaz tatilinde seninle de böyle güzel videolar çekeceğiz aşkım. Tamam mı?
Evet.
Seni çok öpüyorum.
Her yer slime işte. Elim, kolum, bacağım her yer slime şu anda.
Uh.
<laughs>
Bu ne ya?
Çünkü bak yapışıyor. Ha, bak ay nasıl akıyor. Hiç sevmem.
Ya ne oldu bu? Bu ne oldu böyle Arya? Çekilir dert mi bu ya?
Ellerim. Benim minnak ellerime bak, ne oldu?
Benim
Yapışması var. Sinirlerim bozuluyor.
şunu yayınladı size.
Ben şu an ne yapıyorum hiç bilmiyorum. <laughs> Şu an ne yaptım?
Benim
Ay her yer slime oldu.
Ben şu an ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Aklım şurada. Canım koltuğum. Sevmiyorum zaten. Hiç.
Artık yapışmasan mı arkadaşım? Slime mısın nesin? Artık yapışma diyorum. Sen slime oldun artık.
Benden kaçar mı ya?
canım annem benim.
Ben, benden kaçar mı? Ben vazgeçer miyim ya? Of kuzum.
Tabii bu yeteneği sen teyzemden almıştım. Teyzeme de bir teşekkür.
Hı, teyzene, teyzen olmasa ben <laughs> ne yapardım?
Ve yapışıyor hala.
Çok güzel. Slime yapmak çok eğlenceli. Hepinize tavsiye ediyorum. Stres atıyorsunuz böyle.
Anne.
Güzel oluyor, keyifli oluyor. Bence herkes şimdi şu anda durup sıra, slime yapmalı.
Yani bugüne kadar niye slime yapmamışım ki ben? Böyle uğraşmamışım değil mi? Hı. Hayatımdaki büyük bir eksikliği fark ettim şu anda.
Oldu mu?
Bir de böyle yapıyorlardı izlediğimiz videolarda.
Yani
Dur bir şey, boraksı karıştırmaya çalışıyorum.
ben de karıştıracağım.
Yapışmasın diye. <laughs> Boraksı karıştırıyorum.
Ya slime mı oynuyorsun sen?
<laughs> Ama yine de başarılı diğer slime'larımıza göre bunlar gayet başarılı oldu. Ben kendimle gurur duyuyorum şahsen.
Ben de kendimle.
Aslında ben oynarken değil mi?
Oo anne, bu ne?
Bu paraşüt nasıl yapılıyordu?
Ben gelince yaparım. Oynamıyorsun bak değil mi?
Yok yok, ne oynaması? Boraksı karıştırıyorum. Karıştırma. Tamam. Karıştırmam, merak etme. Sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Olma. Neden? Canım istemiyor. Peki.
Ben bu videoyu bir izlemezsem.
E zaten izliyoruz ya kendi videolarımızı.
Slime'ınızı bu şekilde yaparsa, yaparken glop glop diye ses çıkarmasına özen gösterin.
Ayrış'ın slime'ı.
<laughs> Ama onunkisi daha güzel çıtırıyor bak.
Çatırdıyor da bu benimki.
Ama benimkisi daha güzel.
Evet. Hop. Bu da Aryuş'unki.
Görüşürüz arkadaşlar. Tersiz takla ve slime'lı bakla. Boş boş durma. Videomu like'la.